Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sulu köfte tarifi vereceğim inşallah, Allah kısmet ederse. Ee, şurada e, tam yarım kilo değil ama iki yüz elli gram kadar kıymam var. iki kaşık kadar, iki üç kaşık kadar, iki buçuk kaşık kadar e, kısırlık burgulum var. Bir tane orta boy, hatta büyük boy kuru soğanı e, rendeyle de geçebilirsiniz. Rondoyla da geçebilirsiniz. E, pul biberimiz var, karabiberimiz var, kimyonumuz var arkadaşlar. Şimdi bunları bir bir koyup karıştıracağız. İnce bulgurumuzu, kısırlık bulgurumuzu üstüne ekliyoruz. Hem bir elle çekim yapıp hem yapmak biraz zor oluyor. Bir kuru soğanımızı da üzerine ekledik. Rendeleyebilirsiniz arkadaşlar. Biraz pul biber, biraz karabiber. Tabii bu sizin isteğinize bağlı. Ne hangi baharatları seviyorsanız aslında olur. Karabiber sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Pul biber sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Kimyon. Kimyon da herkes sevmeyebilir. Onu da sevmiyorsanız koymayabilirsiniz arkadaşlar. Sizin isteğinize bağlı. Biraz da tuz ekliyoruz arkadaşlar ve bunu hamur yoğurur gibi, daha doğrusu o kadar değil de biraz böyle ezeceğiz arkadaşlar. İyice yoğuracağız. Birbirine özleşmesini sağlayacağız. Evet arkadaşlar, iyice yoğurduk. Şimdi küçük küçük toplar haline getireceğiz. Şöyle. Siz istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz ama en güzel boy bu.
Evet arkadaşlar, bir orta boy soğanımızı küçük küçük doğradık. Tenceremize aldık. Üzerine biraz sıvı yağ ekleyip kavuruyoruz arkadaşlar. Güzelce kavrulana kadar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi salçayı bir kaşık kadar e, domates salçası bıraktım. Bir yarım kaşıktan daha az e, acı salça bıraktım ve bunları da soğanımla güzel bir şekilde kavuracağım arkadaşlar. Şimdi ufak ufak doğradığım patatesleri de üzerine ekleyip karıştırıyoruz. Güzelce kavuruyoruz bunları da birlikte. Siz istediğiniz büyüklükte patateslerin boyutunu yapabilirsiniz arkadaşlar. iki üç dakika kadar salça kavurduktan sonra arkadaşlar suyunu ekliyoruz. Ne çok fazla ne çok az. Koyun kıvamını güzel tutturursanız çok güzel olur Allah'ın izniyle. Böyle biraz katı kıvamlı olunca daha güzel olur. Tabii bazı insanlar sulu daha çok seviyor. O sizin de istediğinize bağlı. Nasıl seviyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Şu an sadece bunun üzerine tuz ekleyeceğiz arkadaşlar. Bunun üzerine sadece şu an tuz ekleyip karıştırıp kapağını kapatıp patateslerimiz yumuşayıncaya kadar kaynaması için bekletiyoruz. Arkadaşlar çok güzel kaynadı ve pişmesine yakın köftelerimizi içine atacağız arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlarımız var, bunu una buluyorlar ve una buladığınız zaman hem e, yemeğimizin kıvamı hem görüntüsü çok kötü oluyor. O yüzden hiç bulamanıza gerek yok. E, ben yirmi dakika buzlukta e, beklettim. E, vaktiniz varsa yirmi dakika buzlukta on beş yirmi dakika bekletirseniz Allah'ın izniyle hiç suda çözülmez. Böyle, yani taze de yapıp çözülmez aslında ama böyle garanti kesin çözülmez. Onun için siz de on beş yirmi dakika buzlukta dinlendirirseniz çok güzel kıvam alırsınız arkadaşlar. Şimdi bunları yavaş yavaş yemeğimizin içine atıyoruz arkadaşlar. Tam pişmesine yakın sadece kekik e, dökeceğiz içine. Onun harici başka hiçbir şey koymayacağız. Öyle.
Şimdi köftelerimizin hepsini koyduk. Biz biraz karabalık aile olduğumuz için biraz fazla yaptım. Tabii siz daha şey istediğiniz kadar az yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buna hiç fazla dokunmadan kaynamasını bekleyeceğiz ve kapağını tabii kapatacağız. on on beş dakika daha kaynadıktan sonra altını kapatıp dinlendirmeye alacağız inşallah. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Tam pişmesine yakın üzerine yarım kaşık kadar kekik koydum ve bir iki dakika daha kaynadıktan sonra altını kapattım ve şu an dinlendi biraz. Şu an servis zamanı artık arkadaşlar. Evet, yemeğimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım e, yaparsınız. Yaparsanız kesinlikle hiç pişman olmayacaksınız. E, şimdiden yapanlar için afiyet olsun. E, kanalım, kanalımı beğendiyseniz beğen tuşuna abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. İzleyen herkesin desteğini bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.